Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Hadi bakalım. Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Önce şu dışarıdakileri bir yorumlayalım bakalım. Şimdi burada, şurada sanki güzel kocaman bir kısmet, iş fırsatı yakalayabilirsin. Sanki bir yola gideceksin o iş fırsatı için. Uzun bir yol değil, iş görüşmesi belki de. Hemen burada görüyor musun? Bak, bir yol, yolun hemen kenarında birbirlerinin kulağına bir şey söyleyen iki kişi. Şimdi böyle bir yol boyunca yürürken birileriyle karşılaşacaksın. Sen yanlarından geçip gideceksin, dönüp bakacaksın, birbirlerinin kulağına bir şeyler söylüyorlar. Böyle bir şeye şahit olacaksın. Sanki böyle acaba benim arkamdan mı konuştular, benim hakkımda mı konuştular gibi bir tereddütte edebilirsin. Evet. <clears throat> Ay ne kadar çok yollar. <clears throat> O kadar çok yolların çıkmış ki bir sürü yollara gideceksin. Bir kere böyle evet çok yollara gideceksin ama daha güçlendiğin bir. Şimdi bak, hayatında çok önemli değişimler olmaya başlıyor. Öyle bir zamana girmişsin ki sanki böyle hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Hani böyle kendini eskisi kadar güçsüz, eskisi kadar zayıf e, hissetmeyeceksin. Kendini daha güçlü hissedeceksin, daha başarılı, girdiğin işlerde daha böyle ne derler, daha böyle atik olacaksın. Yani geçmişteki senden hiç eser kalmamış. Çok değişeceksin hemen önümüzdeki günlerde. Evet, biraz sıkıntımız var ama inşallah geçecek gidecek. Yalnız üzerinde göz var. Bak hemen şurada. Üzerinde göz var, dikkat et. Bir sürü de yolların var. O kadar çok yollara gideceksin ki. Şimdi ne zamandır böyle bir yerlere çıkmamıştım falan. Demek ki bu ara, ama bak dikkat et, bunlar kısa kısa yollar. Bir sürü kısa yollara. Hani böyle oturduğun yer nereyse artık, mesela ben Ankara'da oturuyorum diyelim ki Kızılay'a gitmek, Ulus'a gitmek, bunun gibi yani. Hani belki de böyle çarşı pazar gezeceksin. Bunun gibi yerlere gideceksin, geleceksin. Bir sürü hani böyle arkadaş grubun varsa onlarla birlikte gidecek olabilirsin. Kız kardeşin varsa onunla birlikte gidecek olabilirsin. Ama çok insan kalabalıklarının içerisine gireceksin. İşte burada e, evet çok kalabalıklara gireceksin ya, burada işte ne yap? Koru kendini. Çünkü gerçekten hasta olabilirsin. Ona dikkat et. Daha güçleniyorsun. Daha güçlü olacaksın. Bir kere sosyal çevren değişiyor gibi görünüyor. De- hani böyle bazılarını hayatından gönderdin, bazılarını göndereceksin. İşte çevreni değiştiriyorsun. Yeni bir çevre oluşturuyorsun kendine. Burada güçlü bir birileri çıkmış. Güçlü insanlardan oluşan bir çevreye girip kendinle alakalı belki o insanlardan destekler görecek olabilirsin. Güzel çıkmış. Ve hmm, bu değişim dönüşümün tamamlandığı zaman kendine artık güzel bir yol çizmişsin. Bak görüyor musun? Yeni arkadaşlarla, yeni insanlarla bu yeni yolunda güzel ve emin adımlarla ilerleyeceksin. Evet, burada da kısa bir yolun çıkmış, bir kalabalığa gireceksin. Hala laflar, sözler yapıyorlar. Onları artık önemsemiyorsun bile.
Burada bak E, E, F ve R harfleri çıkmış sanki bak. F, E ve R. Mesela Fer ne olabilir? Ferda olabilir ya da Ferde olabilir. Ne bileyim öyle isimler olabilir. İçin, ya da içinde bu harflerin olduğu insanlarla böyle bir konuşmalar konuşmaların geçecek. Neyle ilgili biliyor musun? Bu konuşmalar sanki böyle biraz para konuşmaları gibi. Aranızda bunlarla para konuşmaları geçecek olabilir. Şurada kocaman bir tavşan çıkmış. Büyük bir şans yakalayacaksın. Burada bak görüyor musun? Büyükçe bir ayı, güçlü insanlardan destekler göreceksin önümüzdeki günlerde. Zaten çok kısmetlisin. Bak bunlar hep senin kısmetlerin. Burada bir aslan var ve aslan güçlenmek demektir. <clears throat> Burada iki odalı bir, <laughs> iki odalı diyorum. İki tane penceresi olan bak iki pencere var. Sanki pencerenin önünde oturan iki kişi var. Bu iki kişi sanki birileriyle alakalı işte şimdi gideriz şöyle deriz böyle deriz işte hallederiz bir şey olmaz falan gibi sizin adınıza kararlar alıyorlar. Ancak sizin fikrinizi şu an için sormuyorlar gibi görünüyor. Hani böyle sen de şöyle şeyden hoşlanmıyorsun, emrivaki sevmiyorsun ve e, hani bir şeyler olacaksa senin de fikrin alınmalı, bu şekilde düşünüyorsun. Hani bunlar e, hesabı kuruyorlar, kitabı, hesap kitap işlerini bitiriyorlar. Sadece senin diyelim ki bir yere imza atılacak. Hesap kitap işlerini bitirmişler, sadece imza için sana gelecekler gibi. Ama tabii ki onların evdeki hesabı çarşıya uymayacak. Burada görüyor musun? Burada minik bir yılan yakalamışsın. Burada bir horoz çıkmış. Bak burada başka bir şeyin kafasını ne denir? Kafasını dıdılıyor bak. Kafasına vuruyor. Büyük ses getirecek haberler, büyük ses getirecek olaylar yaşayacaksın önümüzdeki günlerde. Bazı bak böyle sarmaş dolaş iki, iki kişi çıkmış. Bak görüyor musun şurada? Birileriyle sarmaş dolaş olabilirsin. Ne zamandır küs olduğun akrabaların, arkadaşlarınla bir araya gelmek gibi durumların olabilir. Zaten daha şanslı bir dönemdesin. Burada timsah çıkmış. Hani böyle gizli gizli alttan alttan iş yürüten birileri olabilir. Bunların sen şu anda farkında değilsin ama varacaksın farkına. Yavaştan yavaştan böyle gemilerini yürütüyorlar sinsice. Ama sen bunların dediğim gibi farkına varacaksın. Yani onların oyunlarını da demek ki sen bozacaksın. Şuradan bu arada soru cevap kartlarımı çıkartmaya çalışıyorum. Her yeri dağıtmış kediler.
Evet. Temiz bir aydınlık çıkı bak. Oradaki sıkıntılarını inşallah atlatıyorsun gibi görünüyor. Bak temiz bir aydınlık. Gözyaşları falan yok. Şurada minik bir çan çıkmış. Ses yani. Hani bir şeylerin hızlanması, bir şeylerin haberlerinin daha fazla duyulması gibi. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Üç tane aydınlık kapı açılıyor. Bak burada bir ev çatısı var. Ev çatısının altında yatan bir balık var. At kafasını görüyor musun? Çatının üzerinde. Sanki at böyle yatmış, kafasını böyle arkasına doğru çevirmiş gibi. Arkasındaki şunlara bakıyor. Ee, ev konusuyla ilgili muradın varsa muradına ereceksin. Şu arkada peşinden koşturan birileri var. Şurada iki kişi görüyor musun? Birisi böyle uzanmış, çok rahat, keyfi yerinde. Buradaki çok çabalıyor, didiniyor, ona bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Karşısındaki belki onun eşi olabilir ama anlamıyor sanki onun söylediklerini. Ya da anlıyor ama umursamıyor. Burada görüyor musun? Bak keyif yapan birisi var bak. Uzanmış böyle, elinde bir şey var. Hani böyle var ya, üzüm yiyorlar ya şeyler, Kleopatra. Bak görüyor musun? Ağzını açmış, ağzına neyse bir böyle meyveler yiyor. Kısmetleri falan yiyor böyle, sömürücü, sömüren birisi. Keyif yapıyor. Belki de senin de hakkın var bunun yaptığı keyifte ki burada çıkmış yani. Hakkını yiyenlerden hakkını alıyorsun, hiç merak etme. Hani demek ki ay o benim hakkımı yiyor falan gibi düşünme, alacaksın. Bir şekilde ödenecek. Burada kocaman bir tavuk çıkmış. İş fırsatları yakalayacaksın üçlü vakitlerde. üç vakte kadar on üçü gibi, üçü on üçü gibi olabilir. Biraz yakın çıkmış çünkü. İki ayrı yollar. Şimdi sen uzun yollara gideceksin. Uzun uzun yollara gideceksin ve bu gittiğin yollar, bu gittiğin uzun yollar sana gerçekten çok iyi gelecek. Hani böyle yol, yola gitmek, yolculuk yapmak falan seni rahatlatıyor. Çünkü aklın, hani böyle aklın, zihnin çok karışık oluyor ve yollara gittiğin zaman böyle biraz daha kendini rahatlamış ve iyi hissediyorsun. Zaten bu ara aşırı duygusallığın var. Sosyal çevrenle alakalı bak, sosyal çevrenle ilgili bir yenilenme içerisindesin. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Gizli düşmanların, yani gizli düşmanların var. Evet, bunların hepsini tespit ettim ve kendini daha güvende hissediyorsun şu anda. Diyor ki patronlarla ilgili evet sorunların olabilir ama biraz sabret diyor. Hemen böyle fevri, fevri davranışlar, fevri hareketlerde bulunma diyor. Çünkü sen zaten çok çalışkansın. Aşk konularıyla ilgili iş yerinde biraz sorumlulukların artmış. Bu senin aşk hayatını da etkiliyor olabilir.
Evet, bir güçlenme dönemindesin. Daha güçleneceğin güzel dönemlerdesin. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkat et. Zaten şöyle tartışmalara girmesen senin için daha iyi olur. Çünkü sen daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun. İşinde gücünde gerçekten büyüyeceğin bir dönemdesin. İş konusuyla ilgili gerçeklerden kaçma. Gerçeklere açık ol. İletişim konularında birileriyle iletişim kuramayıp hırslanıyor olabilirsin. Buna dikkat et. Hane içerisinde biraz huzursuzluklar var fakat bir düzen gelecek. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Artık ilişki konularında evet dengeye geleceksin. Sezgilerine çok önem ver. Sezgiler senin için çok önemli olacak. Diyor ki sana eğer sevdiğin işteysen, sevdiğin insanla birlikteysen ve mutluysan risk alma. Eğer bir takım riskler alırsan çok zorlanacaksın. Buna dikkat et. Evet, hayallerin var. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. Daha özgür olmak istiyorsun. İşte bunlar için de birazcık mücadele etmen gerekiyor diyor. Yani mücadele edersen sonucunu güzel bir şekilde alacaksın diyor sana. Evet, hadi bakalım soru cevap yapalım şimdi de. Evet, geldim. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? O zaman başlayalım. Demiş ki ben Lamia, kocam Asım cezaevinden çıkacak mı? Asım cezaevinden bu iki bin yirmi dörtte mi çıkacak? Peki bu iki bin yirmi dört ne zaman çıkacak Asım cezaevinden? Artık Ekim gibi çıkmış olacak diyor. Hüsniye demiş ki iş haberi bekliyorum, benim için hayırlı mı? Evet, hayırlı diyor. Ve olumlu olacak mı diyor. Evet, olumlu olacak. Evet. Ee, Nedriye demiş ki oğlum iş başvurusu yapmış. Peki demiş ki bu iki bin yirmi dörtte çağrılacak mı oğlu? Evet. Ee, peki demiş ne zaman çağrılır? Nedriye Hanım'ın oğlu ne zaman çağrılır iş görüşmesi için? Başvurusunun kabulü için Ekim ayında. Peki başvurusu kabul olacak mı? Evet diyor, olacak diyor. Damat boşanmaktan vazgeçmiş. Peki diyor ki bundan sonra mutlu olacak mı? Evet, bundan sonra mutlu olacaklar inşallah. Elif demiş ki birinci mahkeme sonucu bağlanmamış. Diyor ki nasıl bağlanacak? E, olumlu olacak mı? Evet, olumlu olacak. <laughs> Mehmet Mahir diyor ki hakkında şüphelendiğim akrabamla küstüm. Gittiniz söylediniz mi? Söylediğiniz için mi küstünüz acaba? Sen böyle misin diye. Evet, benim hakkımda ne düşünüyor diyor. Mehmet Mahir Bey hakkında olumsuz düşünceleri var mı? O küstüğü insanın biraz olumsuz düşünüyor. Peki barışmak isteyecek mi? Hayır, barışmak istemeyecek. Çok küsmüş. Ben Dilek. Arsa miras işi var. Bu arsa ne zaman satılacak diyor. Bu iki bin yirmi dörtte satılacak mı? iki bin yirmi beşte satılacak mı? iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş hangi ayda satılacak arsa? Dilek Hanım'ın arsası iki bin yirmi beş hangi ayda? Haziran, Temmuz gibi diyor. Peki diyor ki ben hakkımı alacak mıyım diyor. Evet, alacaksın. Peki ben hakkımı ne zaman alacağım diyor.
Sen de Haziran Temmuz gibi satılırsa Ağustos'ta alacaksın diyor. Hüsniye demiş ki Gamze'nin çocuğu olacak mı? Evet, Gamze'nin çocuğu olacak diyor. Peki Gamze'nin çocuğu bu iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beşte olacak diyor. Peki iki bin yirmi beş ne zaman olacak Gamze'nin çocuğu? iki bin yirmi beş belki kış aylarında bile olabilir diyor. Şubat, Mart. Aa, evet. Nural demiş ki Fatih paramı gönderecek mi? Şimdilik hayır. Hiç öyle bir düşüncesi yok bu ara. Ben Turgay Elif'e evlilik teklif edersem kabul edecek mi demiş. Edecek diyor. Peki mutlu olacak mıyım demiş. Evet olacaksın. Peki bu evlilik teklifini bu Eylül ayında mı edecek? Hayır. Ekim ayında mı edecek? Evet. Ekim'in ilk haftalarında mı? Hayır. Ekim'in ikinci haftası gibi mi? Evet. İkinci haftası gibi. Gönül demiş ki emekli, emekli bağlanacak mıyım? Evet bağlanacaksın. Bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beş gibi diyor. Evet olacak. Pınar demiş ki aklımdaki kişiden beklediğim adım gelecek mi? iki bin yirmi dörtte gelecek mi? Peki ne zaman gelecek? Pınar Hanım'ın beklediği adım ne zaman gelecek? Ekim ayında gelecek diyor. Hadi bakalım inşallah. Ee, diyor ki arayacak mı diyor. Evet arayacak diyor. Ayşe demiş ki hangi e, Murat'la evlenecek mi? Ayşe ile Murat evlenecek mi? Bu iki bin yirmi dörtte mi evlenecekler? iki bin yirmi beşte mi evlenecekler? iki bin yirmi beş hangi ayda evlenecekler? Haziran'ı gösteriyor. Hmm, Haziran dedim. Sevgi demiş ki kardeşim Çetin ayrıldı. Eşiyle tekrardan bir araya gelecekler mi? Gelmeyecekler diyor. Nafiye demiş ki kardeşimle miras nedeniyle aramız açıldı. Mirası paylaşacak mıyız? Evet paylaşacaksınız. Kardeşlerle barış olur mu? Evet olur. Bu iki bin yirmi dörtte olur mu? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşte olacak barışta. Herhalde mirasta. Ayşe demiş ki Ekim ayında beklediğim görüşmem olacak mı? Ekim ayında Ayşe Hanım'ın beklediği görüşme olacak mı? Bak hayır diyor. Ee, ben Zeynep aklımdaki kişiyle barışacak mıyım? Evet barışacaksınız. Peki hayırlı olacak mı? Olacak. iki bin yirmi dörtte mi olacak? Evet. Peki Zeynep aklındaki kişiyle ne zaman barışacak göster bize. Ekim ayı içerisinde barışacak diyor. Gönül demiş ki eşim hastalığından kurtulacak mı? Gönül Hanım'ın eşi hastalığından kurtulacak mı diyor. Hayır. İnşallah kurtulur, ne diyeyim. Okaner demiş ki Ozan'la Beste evlenecek mi? Evlenecekler. Yurt dışına gidecekler mi? Gidecekler. Mutlu olacaklar mı? Olacaklar. Hadi inşallah. Herkes mutlu olsun. Havva Karadağ demiş ki ev almak istiyoruz. Alabilecek miyiz? Evet. iki bin yirmi dörtte alabilecekler mi? Hayır. iki bin yirmi beşte alabilecekler mi? iki bin yirmi beşte alabileceksiniz. Hüsniye demiş ki iş haberi bekliyorum. Olumlu olacak mı? Olacak. Benim için hayırlı mı demiş. Hayırlı.
Olumlu da olacak senin için, hayırlı da. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz, Allah hepinize doğru zamanda, bak bu çok, bunu ben çok sevdim. Doğru zamanda neydi? Doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanla olmayı nasip etsin. Hepinize kocaman kocaman sevgiler. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.